Rengarenk kortej olur da Koza T V canlı yayınlamaz mı? Elbette canlı yayınladık. O muhteşem korteji tüm dünyayla paylaştık canlı yayınımızda. Ve röportajlarımız vardı. Özel röportajlar vardı. Başta Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar olmak üzere karnavala katılan Adanalı ünlülerle röportaj yaptık. En önemlisi Show Ana Haber'le barış imzaladık.
Tabii bizim için büyük bir mutluluk Adana'nın bu kadar güzel özellikle etkinliklere yer vermesi, onları yapması olağanüstü bir iş yani. Yani sekiz yıl Adana ülke kenti halde e, Türkiye'de benzer olmayan bir karnaval yapması Adana için çok büyük. Yani hem Adana'nın güzel özelliklerini tanıması hem her sene e, turist sayısı gelen bizi mutlu ediyor. Ve mutlu oluyoruz. Yani bu özellikleri kendimize saklıyorduk. O bence çok doğru değildi. Tüm dünyayı paylaşmak gerekiyor. Şimdi paylaşıyoruz.
Efendim e, canlı yayınlarımızda röportajlarımızda bizlerin yerel inisiyatifin sahibi oluşunun büyük bir etkisi var mı sizce?
Gayet tabii. Siyaset üstü bir karnaval. Karnavalın sahibi yok. Bu karnavalın fikir sahibi var. Fikri ortaya atan var ama sahibi yok. Bu ne belediye, ne valilik, ne Kültür Bakanlığı. Bu karnavalın sahibi işte bu milyonlar.
Geldiniz öncelikle. Nasıl buldunuz karnavalımızı?
Ben ilk defa katılıyorum. Hakikaten hiç beklemiyordum böyle bir şey. Yani ne olduğuna dair bir fikrim yoktu. Hayatımın şokunu yaşıyorum. Ee, bir de memleket çok gergin ya. Yani öyle bir gerginliğin içinde o kadar iyi geldi ki böyle ben bile bir rahatladım. Ee, çok güzeldi. Yani çok hakikaten enerji ve mutluluk vericiydi. Herkesi, her renkten, her insanın böyle çoluğuyla çocuğuyla yediden yetmişe balkonlarda, sokaklarda böylesine doluşması, o kadar böyle güler yüzle ve içtenlikle hoş geldiniz demesi müthişti. Çok teşekkür ediyorum. Adana'ya çok geldim ama ilk defa bu kadar keyif aldım.
Adana Show T V'nin anlattığı gibi bir şehir miymiş?
Karnaval zamanı değilmiş.
Değil.
Karnaval zamanı değilmiş.
İş rezileti tabii.
Bak o da enteresan ama karnaval zamanı hiçbir şey, yani mesela öyle bir vaka da olmuyormuş.
Evet. Ama Adana suç oranında çok değil yani. Sadece bizim e, ajans ve basın mensubu arkadaşlarımız biraz iyi çalışıyor.
Onlar yapıyor diyorsunuz. Ben karışmıyorum. Şu haber anlat.
Efendim işte beklenen o isim. Ee, anlattığınız gibi miyiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, benim de bu karnavala ikinci katılışım ee, ve aynı zamanda Adana'ya da ikinci gelişim oluyor.
Hoş geldiniz.
Ee, bundan önce de Adana'yı çok iyi biliyordum. Nereden biliyordum? Sunduğum haberlerden biliyordum. Adana aslında hem sunduğum haberler gibi hem de böyle bir coşkusu var. O yüzden Adana güzelliği o zaten.
Evet.
Onu farklı kılan şey o aslında. Ya benim açıkçası yani benim şahsi görüşüm ya da e, yıla baktığımda yılın en keyifli zamanlarından biri benim bu karnavala gelişim oluyor. İkinci gelişim ama o kadar keyifle geliyorum ki. Çünkü Adana insanı hakikaten çok farklı.
Yani kavga etmeyi de çok iyi biliyor ama eğlenmeyi de çok iyi biliyor.
Çok iyi biliyor.
O kadar iyi geliyor ki devamı olsun inşallah ki çok uzun zamandır zaten devam ediyor. Yanlış bilmiyorsam on üçüncü sene veya on üçüncü kez nice on üçler olsun umarım.
on üçüncü kez.
Hem çok keyifli hem çok eğlenceli gerçekten, eee, dediğim gibi sürsün devam etsin.
Tüm olumsuzluklara rağmen bu sene beklediğimizden daha coşkulu geçiyor. Çünkü halkımızın biraz mutlu olmaya, gülümsemeye, umudunu tazelemeye ihtiyacı var. Biz de bunun için buradayız zaten. Umarım e, karnaval ilk başlangıcında amacına ulaşır. Adana'yı geçmişte olduğu gibi gayri safi milli hasılada hak ettiği yerlere Türkiye genelinde getirir. Yani zaten amacımız o.
Vallahi yine olağanüstüydü. Ben aslında bu yıl içinde bulunduğumuz durumdan dolayı biraz e, kalbim pırpır ediyordu. E, fakat müthiş ya, Adanalı gerçekten müthiş ve bu karnaval siyaset üstü. Yani burada ba- kalpler bambaşka atıyor. Gerçekten biz ne mutlu Adanalıyız diyene, yani böyle bir durum var, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Adanalıyım diyene.
Çok şükür Adanalıyız. Şimdi bu karnavalı on üçüncü kez düzenliyoruz. Rengarenk, çok coşkulu. Peki bu karnaval nasıl çıktı diyorsunuz değil mi? Hani belki bilmeyenler vardır. Yanımızda bu muhteşem görüntülerin fikir babası Ali Haydar Bozkurt bizlerle beraber on üçüncü kez müthiş bir coşku yaşıyoruz. Sizi gördüm, hayranlıkla izliyorsunuz alanı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, evet, evet. Valla e, insanların o gözlerinin içinin güldüğünü görmek ve herkesin bana <laughs> hoş geldin demesi o kadar güzeldi ki çok duygulandım. Çok fazla çocuk katılımcı var bu yıl. Teması biliyorsunuz dünya çocuklarıydı. Bugüne kadar hiç olmadığı kadar her yaştan çocuk gördüm. Bazılarını kucağıma aldım. Ee, bu coşku böyle tarif edilecek bir coşku değil. Bu ancak buraya gelip yaşanınca olur. Çok fazla ilk defa gelen insanla sohbet ettim. Şunu söylediler, televizyonlarda, internette görüyorduk. Bir fikrimiz oluyordu ama buraya gelince çok başka olduğunu anladık dediler. O nedenle herkesin en az bir kez Adana'ya Nisan'da gelip bu karnavala katılmasını tavsiye ediyorum. Onları davet ediyorum. Adana halkının bu sıcak misafirperverliğini bir görsünler istiyorum. Karnavalımızda eee, o kadar renkli aktiviteler var ki onları yerinde görmelerini tavsiye ediyorum. Ve Nisan'da Adana çok güzel oluyor. Bütün sokakları portakal çiçeği kokuyor. O muhteşem duyguyu yerinde yaşamalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler.
Çok sağ olun.